Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas'te güzel bir bölüm yapacağız. Ve bugün G T A San Andreas'te bütün yıldızları birleştireceğiz. Polis arama seviyesini en üst seviyeye çıkartacağız. Ve bugün ee, silah hilesini falan hepsini yazacağım. Evet. Hmm, bakalım. Tamamdır. Şimdi ve oyun oynadığım için kasıyor. F P S'te şu anda on on bir arası gidiyor. Dur şunları hiç. Aha vurdu. Ben de şimdi sana vuracağım. Dur. Bin arabaya. <laughs> Bin arabaya. Ee, oyun videosunu ilk defa çekiyorum. Bu videoyu bitirdikten sonra Zula videosu çekmeyi düşünüyorum. Şöyle polislerin daha yoğun olduğu bölgelere gideceğim. Ondan sonra da başlayacağız. Bir saniye. Ben basıyorum. Ee, G T A San Andreas bayağı oldu oynamayalı. Ve bir de polis arıyorum. Burada G T A şey gibi. Aha, aha. İn aşağı. Nerim yoksa. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. iki üç yeri patlatsam galiba polisler gelecek.
O zaman başlayalım mı? Hadi. Küt. Evet. Bir tane geldi. Ambulans yaklaşmasın buraya. İtfaiye de yaklaşmasın. Hadi. Binelim kaçalım. Ne polis geldi bile. Bas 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 bas. Aha. Allah cezanı. Küt. Hı, kardeşim ittir. Araba çıkmıyor zaten, ittir. Basık arkamızda kaldı polis. Radyoyu kapattım. Radyo dinlemiyorum zaten bu oynarken. <coughs> Direkt şuradan gir. Hı. Kardeş gelme kardeş. Allah bak vururum vallahi. Şöyle dur. Şöyle dur. Pompala. Hadi gel bak. Geber. Geber. Sen de geber. Geber. Heh. Polis arabasına kaldım gidelim. Bir Hesoyam yazalım. Hiç çizmeye gerek yok çünkü canımız az değil.
Ben bunu polis modunu aktif ettim. Belki bugün polis modu da yaparız. Oyunda. İsteyen olursa like atsın ve de yorum yapsın polis modu oyna diye. Ha, diyor. Bir polis arıyorum. Polis arabası. Hah, arkamda. Nasıl? Aha, iki tane geldi hem de. Şöyle polis merkezinin oraya doğru gideyim. Çünkü o <laughs> orayı iyi biliyorum. La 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 la. Aslında şöyle yapsak. Polis merkezine saldırsak. Güzel olur mu? Olmaz. Dur. Olmaz. Dur. Öyle bir şeyde hemen yakalanırız. Hemen. Çünkü araba patlayacak. Hı. F P S on üç on altı civarında ilerliyor. on on üç. Evet. Polis merkezine geldim. Şu polisi ez gitsin. üç yıldız oldu. An. Bir polisi ezdiğin zaman üç yıldız geliyor. Ve arkadaşlar ben denedim. beş yıldız olduğu zaman, beş altı yıldız olduğu zaman var ya manyak oluyor oyun.